Bizler tamamlamaya gayret göstereceğiz. Yani belediyenin şu inancımda olduğunu bilmelisiniz hepiniz. Ben belediye başkanı olursam, Allah nasip ederse yolun, kanalizasyon ve su sorunu kalmayacaktır. Ve bunu da özellikle kırsaldan başlamak zorundayım. Ben bunu dün evvel akşam Dedeoğlu'ndaydım. Dün akşam İpçioğlu'ndaydım. Bu akşam da e, buradayım. E, bizim partimiz Cumhuriyet Halk Partisi arkadaşlar. Yani nedir? Halkın partisi. doksan yıllık bir parti. E, dolayısıyla herkes diyordu ki işte kırsal A K P'den alır, şehirli C H P'den alır. Aslında bunun tam tersi olması lazım. Yani sosyal demokrasiyle e, yönetilen bir şey Cumhuriyet Halk Partisi'nde vardır. Sosyal devlet anlayışı Cumhuriyet Halk Partisi'nde vardır. Yani halkın partisidir. Ben bu anlamda da bak gerçekten samimi konuşuyorum. Kırsal şehire bağlandıkça ben mutlu oluyorum. Yani birçok insan kaçar, işte C H P'ye oy vermez diye. Ben inanıyorum ki benim şahsımı bilenler, karakterimi bilenler, bugüne kadar yirmi beş yıldır Devrek'te nasıl çalıştığımı, dürüst çalıştığımı bilenler, kırsaldan ben A K P'den daha fazla oy alacağıma inanıyorum. Sosyal belediyeciliği sizlere ne yapmaya, uygulamaya çalışacağım. Dolayısıyla kanalizasyon sorunuz asla olmayacak. Eksiklerini tamamlayacağız. Su sorunuz, bunu da konuştum. Bir depoyla, bir pompayla buraya çok rahat suyun gelebileceğini belediyeyle çalışmaları yaptık. Bunun dışında arkadaşlar ne var? Ee, yolunuz tabii ki bu sizin layık olacağınız bir şekilde Devrek yönetilecek. Yani çağdaş bir şehir nasıl yönetiliyorsa, insana nasıl e, saygılı olunuyorsa siz de o şekilde yönetileceksiniz. Layık olunan bir şekilde yönetileceksiniz. Sizler,
Şeyin başında otur da ondan sonra ister.
sizler park bahçe istiyorsunuz değil mi? Çocuk parkı istersiniz. Bunlar yapılacak, yapılacak. Çocuk parkı falan yapılacak.
Ben kendi evimden götürüyorum çöpleri çarşıya.
Ama kafanıza takılan bir şey varsa bunları sorun bana.